Ya Kerim çok açık oldu bu çay ya. Çilir mi bu çay be? Yok yok. İyi böyle. Demi fazla olunca çarpıntı yapıyor. Zaten pıt pıtlar hızlandı. Allah Allah. Niye hızlandı pıt pıtlar? Ne bileyim. Yılbaşı ya. Ondan herhalde. Yok yok baba. Kerim Hanım gelecektir. Ondandır. Fato. <laughs> yok yok. Kerim Hanım gelecek zaten. Aa ama şey için değil. Yani buluşup Suzi'nin durumunu konuşalım dedik. Yılbaşı günü buluşacaksınız, Suzy'nin durumunu konuşacaksınız. Suzi'nin fizik ödevine yardım etmiştim de... ...onu birlikte ödev verelim dedik. Selam millet. Aa, de geldi. Oo, şahane paket yapmışsınız vallahi. Kerime Hanım bayılacak. Kafadan on verecek bu ödeve. ...sana kesin on da... ...bakalım bana kaç verecek. Aa, size on bin vermezse... ...Suzi değilim. Kucağınıza doğru bayılacak Kerime Hanım. Aa, Suzi. Ay Fato. Babaların işlevi bu değil mi? Her yerden çıkıp Suzi, Fato diye bağırmak. <laughs> evet bir de günde iki kere... ...arkadaşlarına dikkat et kızım. Zaman çok kötü demek. Heh, al bakalım. Babaların işlevi bu kadar mı yani? Aynı evlatlar. Aa hakkınızı yemeyelim canım. Alışveriş sponsorumuz da sizsiniz. Ne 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 Çok kârlı bir gün geçirdim. Babamdan yeni bir elbise parası kopardım Fato. Baban alayda mı? Hı hı. Yılbaşı günü bile çalışmasa çatlar. Ya babacığım hadi şu Barış'ın işini hallediver. Hı. Bak Muzaffer amca da alaydaymış. Hah şimdi babacığım olduk değil mi? Görüyorsun değil mi hasta yemenim? Ah, çocuğum var mı derdim var. Aa, çocuklardan soğutmayın Kerim hasta o da Kerim Hanım'la çocuk yapacak. Değil mi? Bakalım. Kısmetse. <laughs> Tabii. Senin de haklı olduğun yerler var. Allah geliyor. Vallaha geliyor. Tamam. Sakin olun. Ödevi çok beğenecek. On bin verecek. Ha. Ama emeğimin üzerine konmak yok. Tamam mı? Hangi emek? Her şeyi ben yaptım. Aşk olsun. Kostucu Asteğmen. Merhaba. hesabını mı yapıyor? Merhabalar. Hoş geldiniz öğretmenim. Hoş bulduk Suzan. Kerim Hanımcığım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. <laughs> Getirdim mi gerçekten? Getirme <laughs> mi? Aa, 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 aa. Ne demek? Sefa kare getirdiniz. Sefa çarpı sefa Kerim Hanımcığım. <laughs> <laughs> İlahi Kerim Beyciğim. <laughs> öğretmenim otursanız ayakta kaldınız. <laughs> Ne içersiniz? Kerime öğretmenim açıkça içer. Kerim hasta yemenim de paşa çayı. Değil mi? Peki. Ee ne yapıyorsunuz bugün? Senin işin yok mu Suzan? Ya senin işin yok mu Suzan? Yılbaşını bizimle mi geçireceksin? Yok canım. Allah korusun. Ee, şey ödevimi verip gideceğim. Canım bu ödev için niye böyle tutturdunuz ki anlamadım. Pazartesi okulda da verebilirdin. Ama bugünün anlam ve önemine uygun bir elektrik devresi ödevi yaptım. Yaptım? Ee, ya da yaptık. Kerim Bey de azıcık yardım etti. Azıcık? Canım lafın gelişi. verelim mi artık? Neyse, Kerim Hanımcım, yeni yılınız kutlu ve de mutlu olsun. Ay, ne diyeceğimi bilemiyorum. Ee, ampul. Çok hoş. <laughs> evet, ampul. Ama yakmadınız. Ha, kerim. <laughs> Harika bir şey bu. E, diyecektiniz sanırım öğretmenim. E, tabii tabii Suzi diyecektim. Kalplerinle kalbimi kazandı. Aa. Niye soğukta bekliyordunuz öyle? Hiç, soluklanıyorduk öylesine. E ee, hadi geçin. İyi seneler komutanım. <laughs> Mutlu yıllar dilerim öğretmenim. Hmm. Size de, size de. Öğretmenim, ödevime dokuz buçuktan on mu verdiniz, yoksa tam on mu? Tam on. Burası da Layla'ya döndü. İpini koparan geliyor. Baş başa kalabileceğimiz bir yer olsaydı. Hmm. Çıksak mı? Aha. Garson. Hesap lütfen. Aa ne hesabı? Yılbaşı şerefine bugün çaylar fotodan. Ya benden. Eh, çok teşekkürler. Sağ olun. İyi seneler. Müsaadenizle. iyi seneler. Görüşürüz sonra sevgilim. Ne oluyor öyle çaylar fotodan falan? E, Kadının kadın sağ solu belli olmuyor. Şımartıyorum biraz. Ne var yani? Öyle mi? Çocuklar ne içersiniz? Bugün yılbaşı şerefine hesaplar Suzi'den. Aa ne oluyor be? canım arkadaşlarım biliyorsun sağ solu belli olmuyor ikisinin de e biraz canım şımartayım dedim. Aa bunlar ne hediye mi? Bize mi aldınız? Çekelim mi? Düz bir kızım ya. Kime aldınız? Ben arkadaşım aldım. Ben de kardeşim o. Hani baban almıştı sen ya? Ee, babamla biz arkadaş gibiyizdir. Ha ondan öyle dedim. asker Esas duruşunu göster Saçın karışmış merak etme hemen keserler Sıkı koş sıkı çalış sıkı sarıl silah Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana Kısa dönem uzun dönem veya bedelli Şafakla tanış saya saya biter mi? 1 3 3 5 gece nöbetli Asker nöbet tutarken her yer güvenli Okumuşu cahili zengini fakiri Burada herkes öğrenir mutlak disiplini Karada!